Merhaba, bugün elimizdeki verilerle Türk Hava Yolları hissesine biraz daha yakından bakalım diyoruz. Gördüğümüz kadarıyla Eylül'deki o zirvelerden sonra fiyatta bir miktar hani geri çekilme yaşanmış. Şimdi merak ettiğimiz şu, bu durum geçici bir irtifa kaybı mı sadece yoksa daha dikkatli mi olmamız lazım? Gelin verilere birlikte bakalım.
Evet, gerçekten de ilginç bir noktadayız şu an. Yani özellikle son günlerdeki fiyat hareketleri, bir de tabii piyasanın genel havası var. THY hissesi bu açıdan dikkat çekiyor. Hem şirketin kendi performansını, yani operasyonel durumunu, hem de işte piyasa geneli, petrol fiyatları gibi dış etkenleri konuşacağız.
Elimdeki verilere göre hisse şu an 289 TL civarında seyrediyor. Gün içinde 295 TL'yi görmüş ama sonra bir satış baskısı gelmiş anlaşılan, 288'e kadar inmiş. Kapanışa doğru da %1.70'lik bir düşüş var. Şey gibi hani uçak biraz türbülansa girmiş gibi. Değil mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle bir hava var, evet. Ama ilginç olan bir şey var. Hacim fena değil. Yaklaşık 29,5 milyon lotluk bir hacimden bahsediyoruz. Yani bu hisseye ilginin tamamen bittiğini göstermiyor. Ama tabii yönün aşağı olması şimdilik satıcıların daha baskın olduğunu düşündürüyor. İlgi var ama baskı da var yani.
Peki bu düşüş sadece THY'ye özel bir durum mu yoksa genel piyasa rüzgarları mı hisseyi aşağı çekiyor? Veriler ne diyor bu konuda?
İşte orada genel piyasa etkisini kesinlikle göz ardı edemeyiz. bist100 endeksi de günü negatif tarafta kapattı zaten. Sizin de baktığınız kaynaklarda belirtildiği gibi özellikle dünkü Amerikan piyasalarındaki o negatif kapanışlar, yani Nasdaq, S&P 500, bugün bizim piyasamıza da bir yansıması oldu diyebiliriz. Hani küresel risk iştahı biraz azalınca bu durum gelişmekte olan piyasaları dolayısıyla BIST'i de etkiliyor tabii.
Anladım, anladım. Bir de tabii havacılık sektörü deyince hemen akla gelen bir konu var, petrol. Petrol fiyatları. Bu konuda bir detay var mıydı?
Var evet. Brent petrol fiyatlarındaki dalgalanmalara değinilmiş. Bu, yani havayolu şirketleri için her zaman çok kritik bir maliyet kalemi. Petrol fiyatları yukarı gittikçe şirketin karlılığı üzerinde ister istemez bir baskı oluşuyor. Bu yüzden petrolün seyri de THY hissesi üzerinde dolaylı yoldan bir etki yaratıyor. Yatırımcıların hep radarında olması gereken bir faktör bu. Sadece yolcu sayısına bakmak yetmiyor yani.
Peki işin biraz da teknik tarafına bakalım mı? Grafik ne anlatıyor bize? Kritik seviyeler var mı? Destekler, dirençler?
Teknik açıdan evet, oldukça önemli bir noktadayız aslında. Kaynaklar 288-290 TL bandının kritik bir destek bölgesi olduğunu söylüyor. Bu seviye daha önce de çalışmış anladığım kadarıyla.
Eğer hisse bu bölgenin altında kalıcı olursa, yani kapanışlar hep bunun altında gelirse, o zaman teknik olarak düşüşün bir miktar daha sürme potansiyeli ortaya çıkabilir. O yüzden bu bant çok yakından izlenmeli.
Bu arada analizlerimizi faydalı buluyorsanız küçük bir hatırlatma yapalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten önemli.
Kesinlikle. Destekleriniz bizi motive ediyor.
Peki göstergeler ne durumda? Mesela RSI çok konuşulur, göreceli güç endeksi, aşırı satım bölgesine falan gelmiş mi?
RSI'ya bakıldığında henüz o aşırı satım dediğimiz seviyelerin genelde 36 kabul edilir, üzerinde olduğu bilgisi var. Bu ne demek? Yani teknik olarak hisse henüz çok fazla satıldı, artık tepki gelir denecek noktaya tam ulaşmamış olabilir. Bu da kısa vadeli belki biraz daha aşağı yönlü baskı devam edebilir ya da en azından bu destek bölgesinde bir süre daha oyalanabilir demek. Henüz net bir dip sinyali yok gibi görünüyor.
İşte tam burada çok ilginç bir durum var, bir çelişki sanki. Tam bu teknik baskı varken, fiyat düşerken, şirket KAP'a yani kamuoyu aydınlatma platformuna rekor yolcu rakamları bildirmiş. Bu nasıl oluyor? Şirket operasyonel olarak aslında gayet iyi gidiyor gibi.
İşte bu. Piyasalarda çok sık gördüğümüz o beklentiyi al, gerçeği sat durumu olabilir. Yani piyasa bu iyi yolcu verilerini zaten önceden fiyatlamış olabilir. Haber geldiğinde de bu beklentiyle pozisyon alanlar karlarını realize etmiş olabilir ya da dediğim gibi genel piyasa satışı yüzünden haberin olumlu etkisi pek hissedilmemiş olabilir. İyi haber geldi diye fiyat hemen uçacak diye bir kural yok maalesef.
O zaman uzun vadeli bakan bir yatırımcı ne düşünmeli? Bir tarafta parlak operasyonel sonuçlar, rekorlar var. Diğer yanda düşen bir hisse fiyatı. Kafa karıştırıcı değil mi?
Uzun vadeli bakış açısıyla şirketin bu rekor yolcu sayıları, büyüme potansiyeli tabii ki olumlu. Şirketin temel hikayesi hala güçlü duruyor, ona şüphe yok. Ama işte kısa vadeli teknik görünüm ve genel piyasa koşulları şu an bu olumlu tabloyu biraz gölgeliyor sanki. Yatırımcıların beklediği o uçuşa geçiş anı için sanırım grafikte önce bu destek seviyelerinin tuttuğunu, sonra da daha istikrarlı bir fiyat yapısının oluştuğunu görmemiz lazım. Sabır yani. Pilotlar için olduğu kadar borsada da önemli bir erdem sanırım sabır.
Daha fazla analiz ve içerik için takipte kalmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize gerçekten yol gösteriyor. O zaman şöyle bir özetleyelim.
Elimizdeki veriler bize bir yanda rekorlar kıran, operasyonel olarak güçlü bir Türk Hava Yolları resmi çiziyor, diğer yandaysa kısa vadeli teknik baskılar, genel piyasa satışı ve petrol gibi risklerle boğuşan bir hisse senedi var. Tam bir denge durumu yani.
Kesinlikle öyle. Önümüzdeki günler özellikle bu bahsettiğimiz 288-290 TL destek bandının tutup tutmayacağı açısından çok kritik olacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu verilere bakınca? Bu yaşananlar sizce sadece kısa süreli bir türbülans mı yoksa mevcut küresel ve yerel şartlar altında daha temkinli olmayı gerektiren bir dönemin işareti mi? İşte bu gerçekten üzerine düşünmeye değer bir soru.